Evet. Bence süslemeleri biz halledelim. Çünkü yemek bir sorun değil.
Hı hı.
Herkes evinden bir şeyler pişirip getirir olur.
Tabii. Daha iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Geçti bile.
Sabah geldiğinde yüzün bembeyazdı ama.
Öyle sabah hiçbir şey yemeyip üst üste kahve içince insan böyle oluyor. Neyse. Ee, müzikleri de Ozan yaptığına göre başka yapacak bir şey yok.
Aslında çocuklara küçük birer hediye alsak hiç fena olmaz. Sonuçta bu onların başarısı.
Olur. Ne alalım?
Ne bileyim. Parfüm mesela.
Bir kişi değil ki çiçek. O kadar parayı nereden bulacağız?
Doğru söylüyorsun. Neyse boş ver.
Aslında belki bir sponsor bulabilirsek halledebiliriz.
Nasıl?
Bir dakika. Nerede benim telefonum?
Başka bir şey yoksa ben kaçıyorum.
Hı. Ha bu arada şu dergilerin birinde senin haberin var. İş dünyasının hırçın çocuğu diye.
Efendim Esma.
Merhaba Demir. Rahatsız etmiyorum değil mi? Müsait misin?
Yo yo müsaitim. Çok sevindim vallahi. Bak emeklerinizin karşılığını almaya başladınız bile.
Demir Bey.
Evet. Onlar bize çok güzel bir hediye verdi.
Pardon.
Biz de onlara birer hediye verebilirsek ne güzel olur diye düşündüm.
İyi fikir.
İyi fikir de e, bu fikri A N G destekler mi acaba?
Ha, bu noktada ben giriyorum devreye he?
Evet. Ya ne bileyim A N G'den bir şeyler mesela.
Nasıl bir şey?
Parfüm, deodorant, onun gibi şeyler.
Anlaştık. Sen bana öğrencilerin sayısını kız ve erkek olarak bildir.
Ben yarım saate kadar bildirsem olur mu?
Peki tamam. Ben Nilgün'e de söylerim, ona not bırakırsın.
Tamam, çok teşekkür ederim Demir. Bizi çok mutlu ettin.
Rica ederim. Ne demek, çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Başka bir şey olursa söyle.
Çok sağ ol Demir, görüşürüz.
Görüşürüz. Nilgün Hanım.
Hepsini halledecek. Ayrıca çorbada tuzu bulunacağı için o da
Geldiğin için teşekkür ederim.
Bu sefer beni neyle suçlayacaksın bilmiyorum ama işte buradayım.
Ben bu şeker hastalarını araştırdım. Aniden sinirlenebiliyorlarmış. Ben de böyle anlamadan dinlemeden sinirlendiğime göre şeker hastası olabilir miyim sence? Ha? Ha. Bu arada evleneceğin kadın şekerini yükseltebilir, dikkat et.
O yükseltirse ben de adayla oynayıp şekerimi düşürürüm.
Bir şey içer misin?
Olur, bir kahve içerim.
Pardon, bakar mısınız? İki kahve alabilir miyiz? Tabii efendim.
Efendim?
Çiçek Hanım geldiler efendim.
Ee, içeri alın Adliye Hanım. Çiçek? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana.
Teşekkür ederim.
Hangi rüzgar attı seni böyle?
Bizim dershanenin öğrencilerine bir kutlama partisi yapacağız da.
Hayrola?
Bir dershanenin düzenlediği bir sınavda altı öğrencimiz ilk ona girdi.
Aa, tebrikler. Çok güzel.
Güzel. E işte süs falan almaya geldim ben de Eminönü'ne. Geçerken bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Ben ne yapabilirim? Nasıl bir katkıda bulunabilirim?
Sen yapacağını yaptın zaten Selim. E, kutlamada sen de ol diye geldim ben. Ya gelebilirsen tabii. Ama vaktin varsa.
Ne zamandı?
Yarın akşam.
Bizim bu E N C'nin dağıtımcılarıyla bir yemeğimiz var aslında yarın akşam için ama...
Anlıyorum. İş meselesi. Tamam. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam Çiçek. Çok teşekkürler.
İyi günler.
Görüşmek üzere, iyi günler.